Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şöyle kamerayı düzelteyim. Yeni bir hikaye çevirisine e, geçtik. A Short Story of the Machine Gun. İşte makineli tüfeğin kısa bir hikayesi. Yine intermediate seviye ve tarih konulu. Burayı çevireceğiz. Yine ikiden fazla çıkabilir. üç videoda bitiririz büyük ihtimal. A machine gun is a weapon that can fire many bullets very quickly one after another. A machine gun, bir makineli tüfek, is a weapon, bir silahtır. That var, nasıl bir silah? Can fire many bullets. Bir sürü kurşunu ateş edebilen, nasıl? Very quickly, çok hızlı bir şekilde. Bir sürü kurşunu ateş edebilen, bir de one after another, yani birbiri arkasına bir sürü kurşunu hızlı bir şekilde ateş edebilen bir silahtır diye burayı çevirebiliriz. This is called automatic or burst fire. Buna biz işte otomatik ateş veya burst de burada hani hamle, infilak falan anlamı varmış. Yani böyle ani ateş. Yani bir bütün hasarını bir anda bırakma. Oyunlarda falan kullanılır zaten. Yani burst damage diye. Yani aniden çok fazla hasar verilen hasara burst damage denir. Burada da işte otomatik birbiri arkasına çok hızlı mermi attığı için kısa bir sürede çok fazla hasar verebiliyor. O yüzden de burst kelimesini kullanmışlar. Tamam, burayı da bu şekilde çevirdik. The first machine guns were invented in the middle of the nineteenth century using different techniques. Şimdi ilk makineli tüfekler burada icat edilmiş. Nerede? on dokuzuncu yüzyılın ortalarında icat edilmiş. Ne yaparak? Using different techniques. Farklı teknikler kullanılarak işte on dokuzuncu yüzyılın ortalarında ilk makinalı tüfekler icat edildi diye burayı çevirebiliriz. The Gatling gun invented in the U S A was quite typical of its times. Burada Gatling gun, Gatling yine otomatik silahı varmış. Bunun resmini göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Gatling gun dediğimiz silah. Hatta mak işte makineli tüfek diyebiliriz. Burada da yine iki virgül arasında açıklama var. Bu silah ne olmuş? Invented in the U S A. Yani işte Amerika'da icat edilen Gatling silahı, tüfeği was quite typical of its times. Zamanının oldukça tipik bir e, silahıdır. Yani o zamana göre oldukça farklıymış, tipik diyebiliriz burası için.
It was heavy and needed two men to carry it. Çok ağırmış. O ağırdı ve needed, ihtiyacı vardı. Two men, iki kişiye, ne için? To carry it. Onu taşımak için iki kişiye ihtiyaç vardı. Yani bir kişi bir yerden bir yere götüremiyormuş makinalı tüfeği. It also needed two men to fire it. Ayrıca yani iki kişi taşıyor. Onu ateş etmek için de ayrıca iki kişiye ihtiyaç var. İki adama ihtiyaç varmış. Burada two strong men could make the gun fire about two hundred and fifty bullets a minute, and once it was working, it could kill many enemy soldiers in a short time. Şimdi two strong men, iki güçlü adam, could make the gun fire. İşte bu silahı, makine tüfeği ateş ettirebilir. Yaklaşık kaç? iki yüz elli tane mermi ateş, ateş ettirebiliyor. Ne kadar sürede? A minute. Bir dakika içerisinde iki tane güçlü adam. Tabi bunu kullanan kişiye performansı bunu kullanan kişiye bağlı. O yüzden strong man diyor burada. Bir dakikada iki yüz elli mermi ateş ettirebiliyorlarmış. Yine nokta virgül açıklıyor burada. And once it was working. Once, burada when kullanım var. O çalışıyorken, yani ateş ediyorken, it could kill, öldürebilir, many enemy soldiers in a short time. Kısa bir süre içerisinde çok fazla düşman askeri öldürebilirdi. Burayı da bu şekilde çevirdik. A few years uh, after the Gatling gun was invented, the American Civil War began and it was used by both sides, adding to the heavy high number of dead and wounded. Şimdi a few years after, birkaç yıl sonra, neden sonra, the Gatling gun was invented. Bu Gatling makinalı tüfeği icat edildikten birkaç yıl sonra the American Civil War began. Amerika İç Savaşı diyebiliriz buraya. İç Savaşı başladı. And it was used by both sides. Ve bu iki taraf için de kullanıldı. Amerika İç Savaşı biliyorsunuz güneydeki yedi eyaletle kuzey Kuzey savaşıyor. Hatta Abraham Lincoln zamanında onun da hikayesini çevirmiştik yine burada. Bu sitedeki. İki tarafta kullanıyormuş bu silahı and ve bunun sonucunda ne oluyormuş? Adding to the heavy high and very high number of dead and wounded. Ya bunun sonucunda da işte çok fazla, yani çok fazla sayıda ölü ve yaralı olmuş. Bu makine tüfeği kullandığı için.
What happened in the American Civil War should have been a warning to others, like the Europeans, of the great damage this kind of gun could do. Şimdi what happened in the American War? Öznemiz burası. Amerika İç Savaşı'nda olanlar should have been a warning. Bir uyarı olmalıydı. To others, diğerleri. Burada falan iki virgül arası açıklamış. Yani Avrupalılar gibi diğerleri için bu Amerika İç Savaşı'nda olanlar bir uyarı olmalıydı. Ne, nasıl uyarı? Of the great damage of uh, this gun, uh, this kind of gun could do. İşte bu tür bir silahın yapabileceği ya da çıkarabileceği büyük bir, işte çok büyük bir hasarı e, farkında, hasar için uyarı, bu hasar onları uyarması gerekiyordu denilebilir. Yani şunu demek istiyor burada: Amerikan İç Savaşı'nda bu silah kullanıldı ve çok fazla ölü ve yaralı var. Bu da diğer Avrupa ülkeleri için uyarı, warning, uyarı niteliğinde. Eğer onlar da kullanırsa onların da çok fazla askeri, gerçi kullanan kişinin karşısındaki asker ee, çok fazla ölüyor. Yani karşı tarafta kullanıyorsa sen de ona göre temkinli olman lazım. Biraz burayı şey gibi anlatmışlar işte, Amerika İç Savaşı'nda bu silah test edilmiş. Gerçek, ee, yani gerçek bir savaşta test edilmiş. Bunun sonucunda herkesin uyarması, uyardığını söylüyor. But the Europeans were very interested in this gun. Yani her, <laughs> her zamanki gibi. Ama yani bu uyarıdan ziyade olay tam ters etmiş. The Europeans, Avrupalılar were very interested. Burada am is are, interested in bir şeyle ilgilenmek demek. Very ile bunu güçlendirmişti. Çok ilgiliydi. Geçmiş zamanda anlatıyor bir de. Ama yani Amerikalılar, işte Avrupalılar bu silahtan korkmak yerine bu silahla çok fazla ilgiliydiler. İlgi duydular. They developed the technology until by about eighteen ninety they had machine guns that could be carried by or fired by one man, though usually two men operated them in case one was killed. Şimdi they developed the technology. Bu teknolojiyi, makine tüfek teknolojisini geliştirmişler. Until ne zamana kadar? Burada yine bir zaman var. İşte bin sekiz yüz doksan yılına kadar ve başka ne olmuş? Yani ne zamana kadar? They had machine guns that could carry, could be carried by or fired one man. Normalde bu Amerika'da icat edilen de neydi? İki kişi taşıyordu. İki kişi de ateş ediyordu. Yani tek kişi kullanamıyordu silahı.
Bunlar işte tek kişinin, yani bir kişinin taşıyıp ateş edebileceği duruma getiresiye kadar, yani orası, oraya kadar until diyor. Bu teknolojiyi geliştirmişler, yani hafifletmişler ve daha kullanışlı hale getirmişler. Bu da yıl olarak işte bin sekiz yüz doksanlara falan tekamül ediyor. Ondan sonra though usually two men operated them in case one was killed. İşte ama buna rağmen iki kişi operated them. Yani bunu savaşta iki kişi kullanıyor bu silahları. Niye? In case one was killed. Hani bir durum olursa, yani şöyle olursa, bu askerlerin birisi ölürse diye, öldüğü durumlarda veya ölürse diye iki kişi kullanıyorlar. Yani normalde bir kişi makine tüfekle ateş edebiliyor. Bir kişi yeterli. Ama birisi ölürse diye iki kişi, yani her makine tüfeğe iki asker vermişler. Bu cümleden onu anlıyoruz. Şimdi arkadaşlar on dakikaya geçtik. Bir de şimdi otuz altıya da gelmedik. Yine üç dört video falan buradan gelir diye düşünüyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Nerede kaldık? Ben de orayı seçeyim. Direkt o videoya başlayacağım çünkü. Buradayız. Haydi görüşürüz. Bye bye.